Evet, kırk altı. iki bin lira geldi. Vallahi geçen ayda bin yedi yüz lira geldi. Şaşırıyorum yani bu kadar yüksek gelmesi, bu kadar şeyi ben şaşırıyorum yani bu kadar zam ben ummuyordum ama ne olacak, nasıl gidecek, bu gidişatın ne zaman düzeleceğiz bilmiyorum. yedi yüz lira kira veriyorum, iki bin lira doğalgaz geliyor. Nasıl, nasıl olacak, nasıl geçineceğiz biz? Vallahi oğlan işte kız var, oğlan var, onlar da çalışıyor, onların desteği olmasa kaçık. Yani bu kadar olmaz yani, böyle masa olur. Verdiğini devlet geri alıyor, verdiğini alıyor. İşte böyle gidiyoruz tıngır mıngır, oradan alıp bu yana veriyor. Kartların birini o yandan ödüyor, bunu bu yandan ödeyerek işte gittiği yere kadar gidecek. Eskiden alım gücü az bir şey veriyordu. Asgari ücret mesela azdı ama bu kadar pahalı değil. Yani aldığın şimdi aldığın gidiyor. Yani iki bin lira ne demek yani? Şu an ben yedi yüz lirada oturuyorum. Ben şimdi oradan çıkayım iki bin lirada, iki buçuk milyardan aşağı kira yok. Ben oraya verdim, onun geri ben nasıl geçineceğim? Vallahi bilmiyorum ya, zaten devletimiz düşünüyor ya da buna bir çözüm bulacaklar. Bir şey yapacaklar. Nasıl olacak? Ben de bilmiyorum.
Hasan çok geliyor. Bu ülke bitik ülke. Bir otobüsçüye binmiş de frene gidiyor. Ne oldu belli değil. İş bitti. Her konuda. Maddi manevi. Yapacak bir şey yok. Hiç düzelmez. Bu değişirse düzelir iktidar.
Ben Mustafa Kalkan, emekli öğretmen. bin yüz otuz lira geldi. La işte piyasa böyle yüzde iki yüz zam gelirse geçen yıldan bu tarafa gelen doğalgaz, elektriği olsun her şey iki üç katına çıktı. Yani iki katına demeyeceğiz, üç katına çıktı yani. Normalde evim derecesi yirmi üç derecede yakıyor. Yani evin içi yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç en düşük seviyede. Doğru düz ısınamıyoruz da yani. Zaten ısınamazsan çoğu arkadaş bin dört yüz lira, bin beş yüz lira gelenler de var yani. Aynı apartmanda oturuyoruz. Enflasyon böyle olduğu sürece düşmez bu. Yani ne kadar işçiye, memura zam yapsan da enflasyon fiyatları aşağı çekmekten sonra düşmez bunlar. Akaryakıt başta. Yani bunlar temel ihtiyaçlar. Elektrik, doğalgaz, benzin, motorin, bunlara gelen zam bir kere hepsini etkiler. İğneden ipliğe bir eski bir söz var atalarımızın. İğneden ipliğe etkiler bunlar. Bunların önüne geçmek lazım. Onu işte seçimde şimdi milletimiz değerlendirecek ayrı. Ayrı millet onu değerlendirecek, kendi içinde yaşıyor.
Aynen, doğalgaz faturası gelmiş annemle babam. Şimdi anneme hani devlet e, fatura yardımı yapıyor ya. Annem yazık gitmiş şeyden, postaneden yatırmış. Babamdan da bankadan kesilmiş. Şimdi ben bunun hangisinin peşine düşeyim? Postane almış. Babamdan da buradan hesaptan kesilmiş. Kime gideyim ben şimdi? Nasıl yapayım? Güvenlik beye vardım, abla dedi postaneden git paranı al. Para yardımı yapmadı ki, fatura yardımı yaptı devlet. Değil mi? Ondan sonra bak fatura elimde geziyorum. Nereye başvuru yapayım? Şimdi bu devletimiz vermiş bu hakkı da postaneden ödendi. Babamdan da buradan kesmişler bankadan faturayı. Şimdi de aşağıdaki postaneye gideceğim. Annemin yatırdığı yere. Buradaki memur bey dedi ki hani bizle alakası yok. Buraya günü geldi mi parayı alır. Tamam alsın hakkı ama devletimin verdiği parayı da almışlar.
Ercan Koçak, Aksaray. Vallahi düşük yaktığım halde sekiz yüz elli lira geldi ama şöyle tam açamadık, tam ısınamadık. Çok da soğumadı evin içi ama elli ayarında yaksaydık kesinlikle iki milyardan aşağı gelmezdi. Ne düşürelim abicim, bu zamlar neyi böyle ya?
Elektriğe zam, doğalgaza zam, her şeye zam, yiyeceğe içeceğe zam, arabalara zam, zam oğlu zam. Bu halimiz olacak bilmiyorum vallahi. Doğalgazı bir türlü getiremedi. Getirse de biz de kurtulsak.
Benim ismim Uğur, soy ismim Baykal. Benim bugün doğalgaz geldi üç yüz elli beş T L. Sadece doğalgaz üç yüz elli beş T L. Sıcak su kullanıyorum. Evimde zoba yakıyorum. Yani doğalgazı yapmış olsam, kaloriferi yapmış olsam herhalde bir, bir buçuk iki milyar gelir. Zaten ekonomi krizdeyik. O ayrı konu. İşte buldukça daha çok zam geliyor. En iyisi bulmayalım. Vallahi böyle gider mi, insanlar ne yapacak? Vallahi bu şekilde böyle gitmez. Tek başıma yaşıyorum. Geçinemiyorum.